Selam gençler, nasılsınız? Ben Arda. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden Rainbow Six Siege oynamaya devam ediyoruz. Ve bugün saldıranlardan yine Montaigne oynamaya çalışacağım. Ve Montaigne oynayamazsam Blackbeard oynamak zorunda kalacağım. Montaigne'im zaten düzenli, o yüzden Blackbeard'ımı düzenleyeyim. Hmm, S R yirmi beş nişancı tüfeği, ben yarı tüfeği seçeceğim bunda. Aslında fena değil bu. Bunun silah kaplamaları falan bilmem neleri, onları ne ekleyelim. Tamam. Ekledik. İkinci silah. Lazerini ekleyelim bunu. Yine silah kaplamalarını yapalım. Uzaktan patlayıcı güzel. Savunanlarda ise en son Rook oynamıştım. Ben Kapkan oynayacağım. O Kapkan'ı oynamadım ben hiç, değil mi? Hmm. Hiç Kapkan oynamadım. Güzel. Kapkan oynayalım bakalım. Bunlardan hiç başlık açmadım değil mi? Şeyi merak ediyorum ben. Bende olan tüm başlıkları, ee, başlık olsun, üniformalar olsun, silah şeyleri olsun. Onların hepsini bende olanları görebileceğim bir yer var mı? Varsa ve biliyorsanız lütfen yazın. Çünkü ben bilmiyorum. O zaman çok oyunculu derecesiz oynamaya başlayalım bakalım. Yaklaşık elli beş saniye. Avustralya çölleri çıkarıldı. Gökdelen yenilendi. Oynanış. Karşılaşma formatı. Hmm. Hızlı karşılaşma diye bir şey de var. Rehine bölge kontrolü bomba. Yaklaşık on yirmi beş dakika arası sürüyor.
So tag me on any post you think I should see.
Korktum arkadaş.
Throwing out some duets, maybe a stitch.
Ne yapıyorsun ya? Yine toksik toksik insanlar tabii ki olacak. Köşk, banka, Oregon. Köşkü engelle ya. Bankada oynayacağız büyük ihtimal. Onlar da Oregon'u mu engelleyecek? Evet. <laughs> Oregon please. No. <laughs> Ee, bakalım saldıranlarda neyi engelleyecekler? Montaigne'i engellemeyin ya. Allah, Montaigne'i engellemeyin. Kali engellendi. Çakal. Evet. Sanırım bugün Montaigne oynayabileceğim. Evet be. Sonunda be. Oh be. Ben burada ne oynayacaktım bugün? Kapkan oynayacağım. Clash engelleyelim. Zamanı gelince acaba Clash oynayacağım zaman geldiğinde nasıl Clash oynayabileceğim? Hiç oynayabilecek miyim? Kali'nin gücü neydi ki? Kali'yi ben bilmiyorum hiç. Bende yok. Bende açık değil. O yüzden rahat. Caveira. Güzel. Montaigne olduk. Hadi bakalım. Zero var. Fuse var. Sledge var. Dokkaebi var. Dokkaebi'nin yüklenmesini bekliyoruz. Bir de karşıdan bir adamın yüklenmesini bekliyoruz. Bakalım.
Evet, artık başlayabilir miyiz? Güzel Dokkaebi. Hadi canım. Hadi yavrum. Nasıl internetin var senin yavrum? Kimsin sen? yirmi sekiz. Diğer arkadaşlara bakalım kaç seviye? kırk beş seviye var. altmış iki seviye var. Ona bakmıştım. yirmi dört seviye var. Ben on dört seviyeyim.
We need to locate a bomb.
Hmm.
Drone has located a bomb.
Üst katta. Gördü be.
Ten seconds.
Vardım var karşıda. Dog var. Şey var. Frost mu o?
Five seconds before insertion.
Mataça. Bir tane tanımadığım karakter var.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Buradan.
You located a bomb. You have dropped the defuser.
Kim vurdu lan o?
The defuser is now secured. The defuser is no longer in your possession.
Ya arkamdan geldi. Beni niye kimse korumuyor? Oraya ping atıyorum ben ya.
Friendly, last operator standing.
Salak mısınız ya? Allah Allah.
Zero karakteri öyle iç-, dışarıdan atıp içeriye bakabiliyor. Böyle bir özelliği varmış onun da.
Op four eliminated all friendlies.
Aga ben Montaigne'im. Benim kalkanla durmam lazım. İnsanların da arkamdan gelmesi lazım. Önden benim gitmem lazım. Çat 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 koşuyorsunuz önden, en önden ya. Oynamayı bilmiyorsunuz. Dokkaebi, Fuse, Sledge, Zero. Aynı karakterler mi? Yani kimi bekliyoruz? Yine Dokkaebi'yi bekliyoruz. Dokkaebi abi senin pingin kaç ya? Pingin de çok az. Nasıl bu kadar şey yapıyorsun? Kaçta kaç seviye adamlar var? on seviye adam var bak şu an. on seviye adam birinci lan. yüz seksen üç seviye var. O çok iyi olması normal. on iki seviye adam var. altmış dokuz seviye sıradan. seksen iki seviye. Yani on seviye adam birinci lan. Allah'ım. Oynadığınız oyuna bak.
We need to locate a bomb.
Şuradan gitmem gerekiyordu galiba. Yanlış gittim. Alt katta.
Insertion in ten seconds. Five seconds. Your drone has found a bomb. You found a bomb.
Bomba buldum.
Make your way to its location and defuse it.
Şey yaptım.
Güzel. Hmm, nereye gitti ya o? Aga niye kimse... Nerede bu insanlar? İnsanlar nerede?
The defuser is no longer in your possession.
Bakacağım Allah aşkına. Allah aşkına neredesiniz?
Down to one friendly.
Geç geç. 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 Neresi burası? Başka adam kalmadı mı? Öldü mü? Şu Salah reportu da ne yapıyor ya?
They are downstairs.
Bildir ya. Oyun bozanlık bildir. Abi bu kadar salak oynamak için pro olman lazım.
fifteen seconds. ten seconds.
Yani zamanı oynasalar net kazanırlar bu arada.
Op four eliminated all friendlies.
Salak salak oynuyor oynuyor üç kişi vurdu. Sinirimi bozuyor. Rastgele. Montaigne. Teçhizatı onayla. yüz Twitch I Q. Dokkaebi.
Kuyumcu önü. Bir tane sokak girişi var. Kuyumcu önü var.
Need to use your drone to locate a bomb.
Hmm. Buradan başlayacaksam. Tamam. Burada bir atış takılmış olma olasılıkları var mı? Yok. Eee oradan oraya zıplayamadım. Nasıl lan? Nereden vurdu?
Ten seconds before insertion. Five seconds to go.
Hiç durum benim mi vurdu daha demin?
You must locate and defuse a bomb.
Salak mısınız aga?
You have located a bomb.
Yani ben de üstten gireceğim ya.
You have dropped the defuser.
Nereden vurdu ya? Ne oldu?
You located a bomb.
Orada hazır bekliyormuş. Bu turu kötü oynadım. Bu tur benim hatam.
I'll give them a call. Cover me! Reloading!
Hmm, mikrofonu açayım bakalım. Belki bir şeyler falan diyordur.
Activating drone.
Friendly, last operator standing.
Çıksana drone'dan. Aga herkes yanından geçti aga.
Merdivenlerden iniyor.
Op four eliminated all friendlies.
Nasıl bir, nasıl bir oyun ya? kırk yılın şu başı Montaigne alıyoruz. Oynayanlara bak, oyna bak. Geç savunmaya geç. Geç. Kapkan. Rook, Frost. Valkyrie, Legion. Entry salonu, C E O ofisi. Kat iki.
Protect the bombs.
Ambush set. Stay clear. Door barricade deployed!
New camera feed.
A D D prime.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Administering aid. Friendly down.
Window secured!
Ten seconds to insertion. Five seconds to insertion.
New feed active.
Op four has located a bomb. Get ready for hostile action.
Şunu koyalım.
Doorway trapped.
Feed up and running.
Geç.
Barricade up!
Set. Deploying welcome mat. Shell out.
Device prime. Keep an eye on door.
Lan hangi ara başladık ya? Gelmişler bile. Çok kaptırdım kendimi tuzak kurmaya. İlk defa kapkan oynuyorum. Normal, normal.
Planting toxins.
Hmm. Çok iyi kameralar kurmuş kim kurduysa. Helal lan, bir işe yaramışsın. Burada. Çok iyisin.
Op four has deployed a defuser. You need to destroy it.
Hadi al onu, al onu. Güzel, güzel.
One friendly remaining. One Op four remaining.
Hadi bombayı durdurman lazım.
Defuser located. Protect the bombs. Disable the defuser.
Hadi be.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Güzel güzel. Ne yapalım, dört sıfır yenildik. Çabuk oldu. Kötü oldu. Ben kötü oynadım. İlk defa kapkan oynuyorum. Çok ilk defa oynadığım bir şey. O yüzden ne yapacağımı bilmiyordum. Tuzak kurdum bayağı da tuzak kurmaya kendimi çok kaptırmışım. Montaigne'de arkamı savunmadılar. Ne yapacağım? Şu bin sekiz yüz olmadı. bin sekiz yüz olsa iki tane yeni karakter açardık. O zaman arkadaşlar bölümün sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olun, yandan bildirim çanını açın. Aşağıya bol bol yorum yapın ve arkadaşlarınızla videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.